Herkese merhaba, ben Remon. Bugün dolma kalem koleksiyonumdan ve dolma kalemleri neden bu kadar çok sevdiğimden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle bunun için biraz eskiye gitmemiz gerekiyor. Sanırım her şey küçüklüğümden beri yazar olmayı istememle ilgili. En büyük hayalim yazar olmaktı. Ve yazmayı çok sevdiğim için yazma araçlarına dair de bir sevgi besliyordum. Bayağı yoğun bir sevgi besliyordum hem de. Tam olarak ne zaman dolma kalem istemeye başladığımı çok hatırlamıyorum ya da sebebini hatırlamıyorum ama sanırım arkasındaki en önemli sebep bir yazarın dolma kaleme ihtiyacı olacağını düşünmemdi. Bu fikir bana nereden geldi? Nasıl geldi? Hiç hatırlamıyorum. <laughs> Sadece böyle bir düşünce vardı kafamda ve en çok istediğim şey bir dolma kalemim olmasıydı. Çünkü o zaman yazar olmaya biraz daha yaklaşacağımı düşünüyordum galiba. Anneme de yalvardım. Anne ne olursun bana bir dolma kalem al. Tabii ki geçiştirildim bir süre boyunca. Sonrasında bu inanılmaz yoğun isteğimi annem göz ardı edememiş olacak ki doğum günümde bana bir dolma kalem hediye etti kendisi. Sanırım lise 2'de falandım. Başta dolma kalemi şey zannediyordum. Divit kalem zannediyordum. İkisi arasındaki farkı tam olarak anlayabilmiş değildim. Annemin hediye ettiği dolma kalemi mürekkebe batırıp yazmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Yani divit mantığında kullanmaya çalıştım. Ama tabii ki de olmadı. Çünkü dolma kalemler öyle kullanılmıyor. Sonra doğrusunu öğrendim. Doldurmak gerekiyormuş falan. O zamanlar sanırım YouTube'u da bu kadar efektif kullanamıyordum. Bu yüzden dolma kalemin nasıl kullanacağına da tam olarak hakim değildim. Sonra dolma kalemi biraz kullandım. Ama çok uzun sürmedi. Hiç kullanmadım falan. Daha sonra bir dolma kalem aldım ve hevesim tekrar alevlendi. Bu noktada artık dolma kalem koleksiyonumu göstermem gerekiyor. Belki hoşunuza gider, belki görmek istersiniz ya da belki merak ediyorsunuzdur diye böyle bir video çekmek istedim. Şimdi göstereceğim. Sahip olduğum bütün dolma kalemler bu kalem kutu içerisinde bulunan dolma kalemler. Dolma kalemlerle ilgili şöyle bir durum var. Dolma kalemleri çok uzun süre kullanmadığınızda dolma kalemler kuruma eğilimi gösteriyor. Dolma kalemin içindeki mürekkebin kuruması dolma kalemin yazma performansını düşürüyor. Kullanmayacağımız dolma kalemleri genelde aktive etmesek daha iyi oluyor. Çünkü işte dediğim gibi mürekkep içinde kuruyabiliyor. Bu da yazma performansını olumsuz anlamda etkiliyor. Ben normalde şöyle yapardım. Kullanacağım kadar dolma kalem aktive ederdim. Ama sizle tanıştıktan sonra bunu çok yapamamaya başladım. Çünkü her kalem size gösterecek şekilde kullanıyorum. Bu yüzden de daha fazla kalem kullanmış oluyorum işin sonunda. Kronolojik sırayla gitmeye çalışacağım. İlk dolma kalemim ne yazık ki yanımda yok ama bu kalem benim kendi paramla aldığım ilk dolma kalem. O yüzden benim için özel. Scrikss'in bir dolma kalemi. Bunu unutmuştum. Kalem kutumdan çıktı birkaç ay önce. Çok daha keyifli yazan kalemlere sahibim ama kesinlikle başlangıç için neden olmasın kalemi. Zaten o zaman da aşırı bilgi sahibi olaraktan aldığım bir kalem değildi. Sonra Bir kalemim var. Bu kalemimi görünce çok etkilenmiştim. Benim olması gerektiğini düşünmüştüm. Genelde bazı kalemleri görünce öyle hissediyorum. Bu kalem dünya üzerinde varlığını sürdürüyorsa yoluna benimle devam etmeli gibi geliyor. Yani benim olmalı ve macerasını benimle sürdürmeli. Bu şekilde hissediyorum <laughs> bazı kalemlere karşı. Bu da öyle bir kalemdi. Bunu çok soruyorlar görenler. Ne yazık ki artık satış olmadığı için aldığım yerde çok faydalı bir cevap veremiyorum yani. Ama bu kalem aşırı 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 güzel bir kalem. Ağır bir kalem. Ağır dolma kalemlerle yazı yazmak zordur. Çünkü elinizi ağrıtır uzun süre onlarla yazmak. Ama yine de bir ağırlığı olan kalemleri ben seviyorum. Belirli zamanlarda kullanmak hoşuma gidiyor. Çok da ıslak yazan bir kalemdir. Ama ben ıslak yazan kalemleri de severim. Daha sonra sıra benim biriciğime geliyor. Biriciğim diyorum çünkü bu benim sahip olduğum en güzel kalem bence. Bu bir Kaweco Pearl. Bunu da soruyorlar ama satışını yapan bir yer bilemediğim için cevap veremiyorum. Benim o zamanki erkek arkadaşım, şu anki eşim. Ona da her zaman diyorum. Sahip olduğum en güzel şeyleri bana sen aldın. <laughs> Gerçekten. Öyle bir durum var. O zamanlar bu kalem yeni çıkmıştı ve ben bu kaleme aşık olmuştum. Kelimenin tam anlamıyla aşık olmuştum. Erkek arkadaşımla zaten bunu paylaşmıştım ama alsın diye değil yani. Çok güzel bir kalem baksana falan gibisinden. O da sağ olsun çok bir zaman geçmedi. Bana bu kalemi almış. <laughs> Çok çok mutlu olmuştum yani, inanılmaz kutusunu hala saklıyorum. Çok güzel de bir kutusu vardı kendisi gibi. Ben Kaweco'yu çok seviyorum. Çok da önerdiğim bir kalemdir. Çok da bahsettiğim bir kalemdir. Çünkü diyelim ki bir ay kullanmadınız. Ben bazen yaşıyorum bunu. Bir kalemi bir ay kullanmazsanız ve sonra kapağını açıp yazmaya çalışırsanız kalem normalde olması gerektiği gibi akışkan yazmaz. Ama Kaweco'da öyle bir durum yok. Kaweco ne zaman olursa olsun hazır, sadık ve müthiş bir şekilde yazmaya devam ediyor. İnanılmaz akıcı. Çok seviyorum. Harika bir marka. Mutlaka bileniniz vardır. Lamy Safari içerisinde bir sürü renk çeşidi var. Pembeyi çok seven bir insan olduğum için o zamanlar yeni çıktığını hatırladığım bu renge vuruldum. Zaten bir Lamy kullanmak da en büyük hayallerimden biriydi. Benim öyle hayallerim olur genelde. Tabii ki de erkek arkadaşımla da paylaştım. Ve o da bu müthiş kalemi bana hediye etti. Hatırlıyorum, Lamy'nin internet sitesine giriyordum. Uzun bir süre bu kaleme bakıyordum. Her bilgisayarı açtığımda o sekmeye girer bir kez bakardım. <laughs> Bazı kalemler öyledir ya. Ben lise yıllarımda, üniversite yıllarımda hep yazarak çalıştım. Bir şey yazmadığım sürece benim aklıma girmezdi. Ne zaman yazsam o zaman öğrenirdim. O yüzden yazmak benim için çok keyifli, çok öğretici, harika bir süreç. Bilgisayarda da bir şeyler yazdığım olur ama not tutacaksam, genel olarak bir şeyler yazacaksam her zaman kağıt kalemi tercih ederim. Ve çalışırken bu benim inanılmaz kullandığım bir kalemdi. Bu kalem o yüzden benim emektarım olabilir. Kaweco ile neden yazmadın derseniz, onu çok kıymetli görüyordum. İşe götürmek istemiyordum. <laughs> Kaybolur maybolur diye korkuyordum. En büyük korkularımdan biri kalem kaybetmektir. Küçükken çok kaybederdim. Annem bana çok kızardı.
<laughs> Neyse ki büyüdüm. Sırada ne var? Evet. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben kırtasiye gezmeyi çok severim. Zaten anlamışsınızdır. Bir gün bir kitap evindeyim, bir kırtasiyedeyim diyeyim. Ve sonra birden karşıma bir dolma kalem çıktı. 90 lira falan. O zamana kadar hep 600-700 en düşük fiyata gördüğüm için iyi bir dolma kalem. Şok oldum yani. Hiç beklemiyordum böyle bir şeyle karşılaşmak. <laughs> Çok şaşırdım. Ve dedim ki yani ne kaybederim ki, alt tarafı 90 liraya bir dolma kalem yani. Alsam ne olur, marka edebiliyorum. Scrikss'in bir dolma kalemi. Sonra ne yaptım? Aldım ve bir kalem bir insanı hiç mi pişman etmez? Etmedi. Etmedi. Harika bir kalem. Yani bunu başlangıç için öneriyorum. Hem uygun fiyatlı çünkü hem de çok başarılı. Bu kadar ucuza bu kadar kaliteli bir şey nasıl üretmişler? Çok anlayamadım. <laughs> Hala sorguladığım bir şey kesinlikle. Ama çok başarılı. En az 2-3 hafta kullanmıyorum bazen bu kalemi. Ama kalem asla ama asla kurumuyor. Bir dolma kaleme uygun fiyat ödeyip yüksek bir performans almak istiyorsanız kesinlikle harika bir kalem yani. Gelelim Platinum Preppy'ye. Bu kalem zaten başlangıç kalemi olarak geçiyordu. Bir Japon markası. Benim Japon markalarını da ne kadar sevdiğimi anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Eğer hesabımı bir süredir takip ediyorsanız. Şimdi bu kalemi ben başlangıç kalemi diye başta arkadaşıma hediye olarak almak istedim. Hediye olarak almak isterken kendime de almak istedim. Çünkü dayanamadım yani. Bir de fiyatı çok uygundu. Hala uygun zannediyorum ki. Dedim ya, bir süre kenarda tutun. Hiç kullanmayın. Açtığınızda yine müthiş bir performans sergiliyor. Bu da benim için çok değerli kalemlerden bir tanesi. Daha sonra sıra neye geliyor? Scrikss Punto'ya geliyor. Bazı zamanlarda kırtasiye gezilerimde ben dolma kalem bulurum. Tesadüfen. <laughs> İyi hissederim o dolma kalemle alakalı. Denemek için alırım. Bu Scrikss'in Punto'su da öyle aldığım bir kalemdi. Aşırı akıcı yazdığını, yumuşacık yazdığını düşünüyorum. Sadece bunun şöyle bir sıkıntısı var. Bir süre kullanmayınca mürekkebi kuruyor ne yazık ki. Bu da performansı düşürüyor. Bu arada aklıma gelmişken, eğer şu an buradaysanız ve buraya kadar izlemeye devam ettiyseniz ve hala abone değilseniz bana abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda şeyi çok merak ediyorum. Intromu görmüşsünüzdür. Kendim çizdim. Hepsi kendi emeklerimle oluşturduğum bir şeydi. Ve ona yorum yazmadınız. Bilmiyorum benim yaptığımı anladınız mı anlamadınız mı ama ben yaptım. <laughs> O yüzden lütfen intromla alakalı yorum belirtin. Çok hoşuma gider. Çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Evet, devam ediyoruz. Bu Lamy'nin Harry Potter koleksiyonundan Hufflepuff kalemi. Binamı çok severim. Ben çünkü biliyordum yani Hufflepuff olduğumu. İnsan hissediyor böyle şeyleri. Hatta bununla ilgili bir anım var. Bunu anlatmadan geçmek istemiyorum. Benim üniversitemin ilk yılında yeni yeni tanışmaya başlıyoruz herkesle. Daha işte ikinci gün falan. Bir arkadaşımız var. Şey de bir çocuk yani. Biraz mesafeli. Ben genelde iletişim kurmayı çok severim insanlarla. Herkesle konuşmaya çalışırım. Daha yeni yeni tanıyoruz birbirimizi. Ve nasıl oldu hatırlamıyorum ama bir Harry Potter mevzusu açıldı orada. Kendisi Slytherin olduğunu söyledi. Şaşırdık mı? Hayır. Şaşırmadık tabii ki. Ben de böyle aşırı güleç, mutlu, heyecanlı bir şekilde. Ben neyim sence? Ben neyim <laughs> falan yaptım. Sonra da böyle baktı bana. Şöyle durdu. Tiksinç bir ifade yerleşti yüzüne. Hufflepuff dedi. Tabii ki de çoğu Slytherin'in yaptığı gibi biraz İğrendi benden. Böyle bir an yaşamış olmak komikti benim için. Bu kadar dedikodu yeterli. Şimdi Lamy'lerle ilgili şöyle bir şey söyleyeceğim. Lamy'lerin biraz pürüzlü yazma gibi bir durumu var. Ama bunu sıkıntı olarak adlandırmayı çok sevmiyorum. Çünkü ben o pürüzlü hissiyatı da seviyorum. Şöyle bir Steel Pen kalemim var. Bu kalemi ben ucuz diye aldım. 200 küsür lira bir şeydi. Yani gerek var mıydı? Neden yaptım bunu? Hiç gerek yoktu bence. Kötü değil, yanlış anlamayın ama aramda bir aşk oluşmadı. Bizim kimyamız tam olarak tutmadı bu kalemle. Yine de severim. Islak yazar, güzel yazar. Öyle. Üzgünüm Steel Pen sana bunları söylediğim için. Bütün dolma kalemlerimi seviyorum ama lütfen yanlış anlamayın. Ve mutlaka görmüşsünüzdür. Çok uzun süre onu istedim. Sailor kalemim bu benim. Yine Japon markası. Bu kalem fude uçlu bir kalem. Bu eğik olan bir uç. Japonların genelde kaligrafi sanatında kullandıkları fırça uçlu kalemler gibi yazmalarını sağlayan bir uç. Biraz zorlayıcı aslında. Efektif olarak kullanabildiğimi düşünmüyorum ben. Ama yazdığım haliyle çok da memnunum kendisinden. Bazen sadece bir şeyler karalıyorum. Bir kalemle yazı yazmanız için önemli bir şey yazıyor olmanız gerekmiyor bence. Rastgele de bir şeyler yazabilirsiniz diye düşünüyorum. İki kalem göstereceğim. Bu iki kalem benim için biraz özel. Bana bir markanın hediye olarak gönderdiği ilk kalemler. Safiria'dan gelmişti bu kalemler. Ağır kalemler ama yumuşacık yazan keyifli kalemler. Bir süre yazmayınca hiç yazmayacak kadar kurumuyor ama bunlar da biraz kuruyorlar yani. Çoğu kalemde karşımıza çıkabilen bir durum. Gelelim sonuncu kalemime. Ben daha önce Pilot'un hiçbir dolma kalemini kullanmamıştım. Japonya'ya gittiğimde bu kalemi aldım. Pilot'un Prera'sından bahsediyorum. Bu kalemle ilgili şunu söylemek istiyorum. Japonya'ya gittim. Itoya adlı bir kırtasiye vardı. Ona denk geldim. Kırtasiyede 3. kat dolma kalemleri ayrılmış. Dedim ne? Dolma kalem seven biri için dolma kaleme özel bir kat yapılmış olması inanılmaz bir mutluluk. Asansöre bindim. 3'e bastım ve asansörler neyse ki Japonya'da çok hızlı olduğu için hızlıca beni yukarı çıkardı. Bu kalemlerin bütün renkleriyle dolu bir stand vardı. Ya kalemin kapağını bir açtım ben. Kapağı kayıyor. Hiç bu tarz bir kapak yapısı görmemiştim. O yüzden çok şaşırmıştım. Ve renkleri benim çok hoşuma gitti. Şu üst ve alttaki renkleri. Bayıldım. Yazma performansı olarak da çok başarılı, çok yumuşacık, çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Dolma kalemlerimle ilgili kısaca hikayelerim bunlar. Kalemler bence çok güzel şeyler. Çok keyifli şeyler. Zihninizdeki şeyleri yazıya dökebileceğiniz her araç bence çok kıymetli, çok keyifli. Dediğim gibi buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videolarımın neredeyse %98'ini falan beni takip etmeyen insanlar izliyormuş. Eşim bu arada bana çok kızıyor bunları söylemediğim için. Diyor ki beğen de, yorum yap de, abone ol de, bunları söyle. Ben ne yapıyorum söylemiyorum. Çünkü sanki bana şeymiş gibi geliyor. Sizi zorla kendime entegre etmeye çalışıyormuşum gibi geliyor. Biraz üstelemek, rahatsız etmek gibi geliyor. Ama sanırım öyle değil yani. Yapmam gerekiyor. Bu arada şöyle yorumlar alıyorum bazen. Senin sayende dolma kalemleri sevmeye başladım. Senin sayende dolma kalem aldım, kullanmaya başladım. Ya bu benim için çok büyük bir şey. Çok Güzel bir şey. Çok mutlu oluyorum. Bir insanın hayatına dokunmuşum. Bir insan benim vesilemle kendi keyif alabileceği bir araç bulmuş ve onu hayatına entegre ederek bir şeyler yapıyor. Yani benim için daha güzel bir sonuç olamaz. Bu yüzden böyle yorumlar geldiğinde çok mutlu oluyorum. Çok teşekkür ederim benim önerilerime kıymet verdiğiniz için. Size burada kendi tecrübelerimden yola çıkarak bir şeyler anlatmaya devam edeceğim. Kendi merakım doğrultusunda araştırmalar yapıyorum, incelemeler yapıyorum. Bu şekilde size de faydalı olabiliyorsam, size de hoşunuza gidebilecek bir kapı açıyorsam benim için çok güzel bir şey bu. Umarım sizi yapmaktan mutlu olabileceğiniz şeylerle tanıştırmaya devam ederim. Remon'dan bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.